Kadar duyuyorum.
Ölç, ölçüde kanar mı ya? Metreyle böyle ölçtüğün zaman bir yerini kanıyor mu?
Pepimi de büyütmeyin bak, kesmeyin lütfen. Yemin ederim.
Tamam. Tamam.
Be, benim pepim hiç rahatsızlanmıyor.
Ama küs, küs, küseriz. Hiç rahatsızlanmıyor bizim pipimiz.
Tamam, onu kapatıyoruz abi.
Tamam.
Sağlıklı o zaman desene.
Pepime asla bakmak istemiyorum.
Evet.
Asla kötü olabilir.
Yok yok, hiç kötü olmaz.
Bir de bana bakın evde olur mu lütfen.
Tamam.
Tamam oğlum, tamam.
Her şeyi siz getirin bana lütfen.
Tamam. Tamam.
Tamam canım, tamam. <laughs>
Doktorlar lütfen tamam deyin de evimize gidelim. Lütfen açım ben, lütfen doktorlar.
Tamam. <laughs> Karnım, karnımız acıktı değil mi? Biz şimdi restoranta gideceğiz.
İğne yapmayın lütfen.
Tamam, iyi.
Pepimdeki taşı da almayın lütfen. Yemin ederim size doktorlar. Yemin ederim. Lütfen. İnanın bana. Ben sizi seviyorum.
Evet.
Ben sizi seviyorum. Lütfen doktorlarım.
Evet. Evet.
Lütfen. Ben lütfen lütfen size iyi doktorlarsınız.
Tabii kuzum. Tabii canım.
Lütfen.
İyi doktorlar.
Lütfen. Lütfen. Bak yemin ederim. Yine de vurmayın.
Tamam, tamam oğlum, iğne yok.
Lütfen.
Ama biz de iyi doktorlar olduğu için biz buraya geldik ya kuzum. Tabii ya. O yüzden. Sen rahat ol ya.
Ay hiçbir şey yokmuş.
Yok diyoruz, sen boşu boşuna ağlıyorsun.
Evet işte bu. Sadece işte böyle e, ölçüm oluyor.
Acaba ne yapacaksınız?
Ölçüm oluyor. Orada hani orayı şey yaptılar ya, tetkik yaptık hani.
Ölçüm yapıyorlar.
Pepimi nasıl büyütecekler ki?
Ya işte bakacaklar bakalım büyüyor mu, küçülüyor mu, çalışıyor mu?
Küçük.
Ondan sonra şey yapılıyor mu? Efendime söyleyeyim. Bu anlamda
Makas mı? Makas mı?
Hayır.
yok yok makas da cımbız temiz
Bak cımbız.
Cımbız.
temizliyorlar.
Cımbız.
Temizliyorlar orayı. Hani tamam mı?
Tamam. Cımbız.
Hı hı.
Kurtçuklar var, ölçüyü
Cımbız.
İğne olmasın, ne olursa olsun
engelliyorlar, tutuyorlar.
Cımbız.
makas da olmasa iğne evet girmez.
İşi, işine girmeyin lütfen doktorlar. Ben benim, ben, ben Pepimi seviyorum lütfen.
Hayır.
İyi yapın Pepimi lütfen.
Tabii kuzum Pepe'ydi. Biz Pepe'mizi seviyoruz.
Yani şimdi büyüyünce ona kimsenin dokunmasına da izin vermezsin.
Onda hani e, küçükken
O kadar çok seviyorsan oho.
Bir, bir de söyleyeyim, iz bırakmayın ayaklarıma. Lütfen. Doktorlar lütfen.
tamam kuzum tamam. Bak hiç sormuyor gördün mü? Heh. Şimdi e, hı hı.
Tamam mı?
Sen ne yapıyorsun?
Ha, fotoğraf çekiyor.
Sen, sana izleteceğim çünkü çok ağlıyorsun.
Boş boşuna ağlıyor değil mi?
Tamam. Sakın diktirmeyin.
Tamam, bir dua oku sen. Dua okunca iyi, iyi oluyormuş.
Kalbimi dikelim ya.
O ne ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Dua oku.
Ölçüm ölçüm bakalım ne kadar oluyor ölçüm.
Ölçüm yapıyorlar.
Sen küçük yaşın kaç yaşındasın? Beş mi altı mı? Bir yaşındakine bakıyorlar.
Biz ölçtük, biz, ö biz ölçtükçe bu
Altıydım, altıydım sonra birazcık.